Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, mükemmel görüntüler yine sizler için gelmiş oldu. Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel ve babaannesinden gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Hande Erçel'in babaannesi ve ablasından Gamze Erçel'den gelen muhteşem kareler var ki yine hayranlıkla izleyeceksiniz. Mükemmel görüntülerimiz yine herkes tarafından merakla izlenecek. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.